Merhaba, on birinci soruyla karşınızdayım. A şıkkında bize söylediği şu aslında. X eşittir eksi birin bu polinomun sıfır yapan değerlerinden biri olduğunu, yani kökü olduğunu göstermemizi istiyor. Dolayısıyla yapacağımız şey gerçekten basit. Polinomda x yerine eksi bir yazarsak üç çarpı eksi birin küpü, beş çarpı eksi birin karesi, eksi bir eksi birden eksi üç artı beş eksi iki, o da eşittir sıfır değerini buluruz. A'yı göstermiş olduk bu şekilde. B şıkkına bakalım. Hence express P X as product of three linear factors. Şimdi köklerden birisi x artı bir olduğuna göre biz ne yapabiliriz? üç x küp artı beş x kare artı x eksi biri x artı bire bölebiliriz. Bunu iki şekilde yapabiliriz. Bir long division, bir de synthetic division. Gelin biz bunu synthetic division'la yapalım. Synthetic division'la kökümüz eksi birdi. Onu buraya yazalım. Katsayıları da buraya yazalım. üç, beş, bir ve eksi bir. Ne yapıyoruz synthetic division'da? İlk elemanı direkt aşağı alıyoruz. Eksi bir ile üçü çarpıyoruz. Ve ikinci sütunun altına yazıyoruz. Eksi üç topladık. Artı iki. Eksi bir ile çarptık. Eksi iki. Topladık. Eksi bir. Eksi bir ile eksi biri çarptık. Artı bir. Topladık. sıfır. Eğer sonda bulduğumuz değer sıfır değilse tam bölme olmuyordur. Tam bölme olduğu zaman artık kalan bu üç tane sayı bizim katsayılarımız. üç x kare artı iki x eksi bir. Dolayısıyla ikinci dereceden bir polinomun katsayıları olmuş oluyor bunlar. Yani ax kare artı bx artı c gibi bir polinom elde ediyoruz. Bu synthetic division sonunda bunun katsayıları da bunlar. Şimdi dolayısıyla birinci bölme işleminden sonra px şu hale geldi. X artı bir çarpı üç x kare artı iki x eksi bir. Dolayısıyla buradan da iki tane köke ihtiyacımız var. Bunu faktörize etmemiz lazım. Nasıl faktörize edebiliriz? Bakın şöyle düşünelim. üç x'e x olsun. Burada artı iki x, burada eksi bir olduğuna göre biri artı biri eksi olacak sayıların. Burası eksi bir olsun. Burası da artı bir olsun. E dolayısıyla üç x artı bir çarpı x eksi biri düşünürsek üç x kare eksi üç x artı x eksi bir olacak. Bakın ters almış olabilirsiniz. O zaman hemen shift edeceksiniz. Yani değiştireceksiniz. Eksi buradan eksi iki gelecek. Dikkat ederseniz artı iki bize lazım. O zaman şurayı siliyorum. Şurayı artı yapıyorum. Şurayı da üç x eksi bir yapıyorum. Yani şunların işaretlerini change ediyorum. Eksi bir artı bir. Dolayısıyla şimdiki ifadem üç x kare artı üç x eksi x eksi bir olacak. Bu da üç x kare artı iki x eksi bir ifadesini, yani aradığımız ifadeyi verecek. O zaman full factorized form x artı bir çarpı üç x eksi bir çarpı x artı bir şeklinde karşımıza çıkacak. Demek ki iki tane eksi bir kökü var. X eşittir eksi bir double root. Diğer kökümüz de x eşittir bir bölü üç olarak üç tane kökümüzü ne yapmış olduk? Böylelikle bulmuş olduk. Birinci bölümü böylece tamamlamış olduk. Şimdi ikinci bölümde now consider the polynomial q of x olarak bize başka bir polynomial veriliyor ve express q of x in the form of this. A, B is in Zahlen numbers, yani tam sayılar. bir bölü x artı bir çarpı iki x artı bir eşittir a bölü x artı bir artı b bölü iki x artı bir şeklinde yazıldığını göstermemiz isteniyor C şıkkında. Evet, şuraya C yazalım. Bunu yapmanın yolu payda eşitlemek öncelikle. Bu iki x artı bir ile bu x artı bir ile eşitlenirse ifademiz bir denktir a çarpı iki x artı bir b çarpı x artı bir formuna gelecektir. Burada katsayıları yok edebilmek için x yerine eksi bir alıyorum. X eksi bir için bir eşittir a çarpı eksi iki artı bir artı sıfırdan a eşittir eksi bir sonucunu buluyorum. Buradaki katsayıyı yok edecek şekilde x yerine eksi bir bölü iki alırsam, eksi bir bölü iki alırsam bir eşittir a çarpı sıfır artı b çarpı eksi bir bölü iki artı bir gelecek. Buradan da bir eşittir sıfır artı bir bölü iki b gelecek ki bu da b eşittir iki sonucunu bize verecek. Bunları ana denklemde yerine yazarsak eksi bir bölü x artı bir artı iki bölü iki x artı bir olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. Böylelikle C şıkkını da tamamlamış olduk. Sorunun D şıkkına geldiğimizde hence or otherwise show that one over x plus one qx is equal this. Aslında biraz önceki yaptığımız şeyden çok farklı değil. Bakın onu bir bölü x artı bir ile çarptığımızda bunu bulduğumuzu istiyor. A'yı eksi bir bulmuştuk. B'yi de iki biraz önce. E gelin bu ifadeyi bir bölü x artı bir ile çarpalım. Dolayısıyla bir bölü x artı bir parantezinde bir bölü qx yani eksi bir bölü x artı bir artı iki bölü iki x artı bir demek bizden istenen şey. Bu da eşittir. Eksi bir bölü x artı birin parantez karesi artı iki bölü x artı bir çarpı iki x artı bir haline gelecek. Şimdi zaten sorunun şu kısmı tamamlanmış. Şurayı göstermem lazım. Bunu da yine faktörize edilmiş hali var. E bu faktörizasyon da aslında şuradaki bir bölü qx'in faktörizasyonun iki ile çarpılmış hali. O zaman iki bölü x artı bir çarpı iki x artı bir demek aslında şu ifadenin iki ile çarpılması demek. Dolayısıyla eksi iki bölü x artı bir artı dört bölü iki x artı bir demek. Bunları şu ifadeyle birleştirirsem aradığım sonuç, yani eksi bir bölü x artı birin karesi eksi iki bölü x artı bir dört bölü iki x artı bir sonucunu bulmuş olurum. Dolayısıyla D şıkkında tamamlamış olduk böylece. Sorunun E şıkkına geldiğimizde bir integral bulmamızı istiyor ki bu integrant bizim aslında parçalara ayırdığımız kısım. Zaten integralde çok kullanılan bir teknik bu. Dolayısıyla onun yerine bunun integralini almamız yeterli olacak. Bunu yapabilmek için de integralimizi parça parça alalım isterseniz. İntegral eksi bir bölü x artı birin karesi şeklinde düşünelim dx. Bu ifadenin integralinden ne gelecek? Bakın x artı bire biz e, u desek, u eşittir x artı bir desek, du eşittir dx olacağı için ifademiz eksi integral du bölü du bölü u kare olacak. Bunu da eksi integral u üzeri eksi iki du diye düşünebiliriz. Bu da eksi u üzeri eksi bir bölü eksi bir artı c olacaktır. C bir diyelim biz buna. Bu da eşittir bir bölü u'dur. Dolayısıyla birinci partımız bir bölü x artı bir olarak bulunacak. İkinci integralimizi alalım. Eksi ikiyi başa atalım. Dx bölü x artı birin integrali olsun. Eksi iki çarpı ln x artı birin ifadesini verecek. Bu da ikinci bölümümüz. Üçüncü bölümümüz dört çarpı bir bölü iki x artı bir dx'in integrali olacak. Bakın burada u eşittir iki x artı bir dersek du eşittir iki dx olacağı için du bölü iki alabiliriz dx'i. O zaman integralimiz dört çarpı bir bölü u du bölü iki haline alacak. Bu iki ile dördü sadeleştirebilirim. Dolayısıyla ifademiz iki du bölü u'dan başka bir şey değildir. Bu da iki çarpı ln u artı c üç olacak ki bu da iki çarpı ln mutlak değer içerisinde iki x artı birden başka bir şey değildir. Bunların üçünü birleştirirsek aradığımız integral I diyelim ona isterseniz. I eşittir. Ne olacak? bir bölü x artı bir Eksi iki ln x artı birin mutlak değeri artı iki ln mutlak değer iki x artı bir artı c şeklinde belirtebileceğimiz bir formatta bitecektir. Evet, sorunun son bölümünde fx fonksiyonu tanımlanıyor. Px bölü x artı bir qx şeklinde. Ben kısa olması için fx fonksiyonunu önceden size hazırladım. Şimdi bu ifadenin limitini alacağız. İlk parçasında x eksi bire giderken limitini alacağız fx'in. Dolayısıyla bakın limit x eksi bire giderken fx dediğimiz ifade x artı birin karesi üç x eksi bir bölü x artı birin karesi çarpı iki x artı bir olacak. Bu ifadede bu parçalar sadeleşirse geriye kalan ifadede x yerine eksi bir yazarsak eksi üç eksi bir bölü eksi iki artı bir ifadesini elde ederiz ki eksi dört bölü eksi birden dört sonucuna ulaşırız. İlk parçası bu şekilde tamamlanmış olur. İkinci parçasında yine limit x sonsuza giderken bu fonksiyonun limitini alacağız. Dolayısıyla x artı birin karesi çarpı üç x eksi bir bölü x artı birin karesi çarpı iki x artı bir gelecek. Yine dikkat ederseniz bunları sadeleştirirsek x'lerin katsayısı olan üç bölü iki bizim aradığımız limitin sonucu olacak. Böylelikle F şıkkını da tamamlamış olacağız. İyi günler dilerim.